Doktorlar şunu demişler, annesini babasını çağırıp, her şey hazırlıklı olun, yarına çıkmayabilir, umudunuzu kesin. Böyle bir vakanın yaşadığını biz şimdiye kadar görmedik demiş doktorlar. O gece hasta bakıcı gece ışıkları kapattı diyor. O sırada kapıdan içeri birisi giriyor. Varlığı uzun sarı saçlı insan benzeri, gözleri tamamen siyah olarak tarif ediyor. Beyaz tulum gibi bir giysi giymişti diyor. Bir ara kendimden geçtim. Gözlerimi açtığımda bembeyaz bir odanın içindeydim. Odanın köşeleri yoktu. İçeride 5-6 yatak, insansı varlıklar var etrafında. Bizim griler diye tabir ettiğimiz varlık türüne uyan bir tasvir var burada. Büyük kafalı, kısa boylu 5 varlık. Yüzlerinde ameliyat maskeleri. O da aydınlıkta ışığın nereden geldiğini anlayamıyordum diyor. Az önce bahsettiğimiz konu. Doğrulup etrafa bakmak istedim. Kısa olan varlıklardan bir tanesi iki parmağıyla alnıma dokunarak yat dedi. Bedenime yeşil renkli bir sıvı verdiler. Bilincim tekrar gitmişti. Bu yeşil renkli sıvı meselesiyle çok karşılaşıyorum şifa olaylarında. Bazen mavi oluyor, bazen turkuaz oluyor. Müthiş bir şey, içeriğini bilmiyoruz.
Ama hep iyileşmeyle sonuçlanıyor.
Ama iyileşmeyle bağlantılı bir şey. Gözümü açtığımda dik durumdaydım ve varlıklardan bir tanesi bana yere bas dedi. Artık ayaktaydım, yatak sırtımdan ayrıldı. Birbirlerine bakarak kafalarını salladılar, iyileşti der gibi. Yatak tekrar sırtıma doğru geldi. Üzerine yatırıldım. İri gözlü varlıklardan biri alnıma tekrar dokundu. Gözümü yeniden açtığımda hastanedeki yatağımdaydım diyor. Ama herkes şaşkınlıkla bana bakıyor ve hemşire serumu niye söktün diye bağırıyordu diyor. Gece 23 ve sabah 4 arası yatağında yok Savaş Gökdemir. Hastanede yana yakıla herkes,
Hastane her yeri
Arıyorlar mı?
ailesi, hemşireler,
arıyor.
Herkes arıyor.
doktorlar onu arıyor. Kalkmasına imkan yok. Serumlar, sondalar takılı, bedenin yarısı yanık, korkunç bir vaziyette ve yatakta yok. 5 saat boyunca.
Koridorda kamera kayıtlarına odadan çıktığına dair de bir fiziksel olarak odadan da çıktığı
Hiçbir şey görmüyor.
Hiçbir şey yok.
görülmüyor.
5 saat odada yok.
Zaten.
Herkes panik halinde. Oysa yataktan kalkma imkansızdı diyor. Ağır bir durumdaydım diyor.
Ertesi gün iyileşmeye başlıyor.
Devamı da çok ilginç. Doktorlar beklerken ben ertesi gün kalkıp yürümeye başladım diyor. Tuvalete gidiyor, dolaşmaya başlıyor. Ertesi sabah ayağa kalkıyor.
Vücudu yanık ama %53. Birden toparlanıyor mu yüzü?
Evet. Evet.
Yok, bir anda değişmiyor.
Bir anda toparlanmıyor.
Şey cildi.
Bir 3 ay içerisinde toparlanıyor ama mesini bekliyorlar o gece. Ertesi sabah kalkıp dolaşmaya başlıyor.
Doktorlar şaşkın tabii.
Sen ne yaptın diye sormuş doktorlar. Ne yedin, ne içtin gece, nasıl oluyor? Yani bu bir tıp mucizesi. Literatürde ancak alıkonmalarda olan bir şey. O gece aynı varlık tekrar geldi ve bana yüzüne dokundurmayacaksın dedi. Aynı şekilde camdan çıkarak gitti diyor. İkinci ziyareti telepatik söylüyor.
Telepatik söylüyor bunu tabii.
Bu kez varlığı karşı tarafında yatan bir başka hastada gördü. Bana o kimdi, geldi ve kayboldu diye sordu. Karşıda başka bir elektrik yanından yatan birisi var. O da görüyor varlığı.
İkinci de görüyor. Bir daha gelişinde
İkinci de görüyor. Sonra aynı ışıklı yerde uyanıyor gece. Başımda dört varlık ve bir makine vardı. Tuhaf sesler çıkarıyordu diyor. Yüzümde de gerilmeler ve sanki seyirmeler oluyordu. Bu sefer yüzüyle uğraşıyorlar.
çalışıyor.
Onun için yüzüne dokundurma dediler konvansiyonel tıbbı. Kendimi sonra hastane odasında buldum. Ablam geldi. Neredeydin sen dedi. Yine odada yokmuş o gece. İlginç bir şey var. Karşımda yatan diğer hasta bana sen sporla uğraştın mı diye sordu. Niye sordun dedim. Hiçbir yere dokunmadan ayağa kalkıyorsun. Onun için sordum dedi. Yani o alınışını Bir bölümünü görmüş karşındaki,
Görüyor.
Bir kısmını görmüş.
evet. Sabah ablam hayretler içinde yüzünün şişlikleri inmiş dedi. Daha sonraki süreçte hızla iyileştim. Sol kolumdaki bir iki ameliyat izi dışında hiçbir şey kalmadı. Bedeninin sağ tarafını artık kullanamayacağını söylemiş doktorlar. Şimdi sol tarafından daha iyi kullanıyorum diyor. Taburcu olup geldiği gün 10 Eylül 2001 günü saat 22 sularıydı. Odanın kapısı çaldı. O sarışın varlık içeri girdi. Ve bana geçti dedi. Şimdi yat dinlen, yarın çok farklı bir gün olacak dedi. Alnımı okşayıp kayboldu diyor. Ertesi gün kalktığımda kendimi çok dinç hissediyordum. Çocukluk arkadaşım yanıma uğramıştı. Bugün dünyada büyük bir olay olacak dedim. Bakın, algılar açılıyor.
Sezgi, sezgi.
Hı.
Sezgiler açılıyor. Televizyonu açtık ve ikiz kulelere saldırı başlamıştı. Arkadaşım şahittir buna diyor. Bu olaydan sonra algılarım açıldı. Bazı olayları önceden görüyorum. Hislerim çok güçlendi. Çok yine temel karakteristiklerden bir tanesi. Ön seziler, telepatiler, telepati yeteneği inanılmaz güçleniyor.
Çok enteresan.
Güzel bir final oldu.
Hepsinde gördüm bunu. Ve büyük bir ruhsal dönüşüm yaşıyorlar. Bambaşka bir insan haline geliyorlar.
Çok yani şahitleri var, yok olmuş yani.
Evet.
Yine de.